Merhaba, ben Tuğba Kartoğlu. İ M A'da ikinci sınıf öğrencisiyim. Moda tasarım programında okuyorum. Eren Perakende ile çalışmak bana çok şeyler öğretti. Sektörün bazı alanlarına girip çıktık. Kumaşları tanımak, bir ürünü üretmek, o konuda kendimizi geliştirdik. Öğrenmediğim, girmediğim çok yerlere girip çıktım ve bana çok şeyler kazandırdığını düşünüyorum.
Merhaba, ben Yasmin Soltani. Bu yolda çok tecrübeler edindim. Çok güzel insanlar tanıdım. Gerçekten zorlu anları vardı. Mesela hiçbir şey bilmiyordum ben bu projeye katıldığım zaman. Bayağı bir tekstil markalarını tanıdım. Kumaş baskısı yapmayı tecrübe edindim. Gerçekten bir moda dünyası içine girdim ve çok mutluyum.
Merhaba, adım Nilay Tuğba Yıldırım. İ M A ile birlikteliğimiz on dört yıl süresince aslında giden bir yol arkadaşlığı diyeceğim. Dolayısıyla burada da eğitim danışmanlığı vermekten ve beraber ürettiğimiz tüm projelerden çok keyif alıyorum. Lacoste projesi tahmini olarak herhalde bir yıl kadar sürdü. on bir öğrenciyle bu projeye hazırlık yaptık. Dolayısıyla burada Lacoste'un kendi D N A kurgusu, kendi kimlik yapısını muhafaza ederken bir taraftan da ona yeni bir dokunuş ve yeni bir tavır katmak üzerine aslında bir tasarım tavrı belirledik. Dolayısıyla burada tüm süreçte çok katmanlı birçok doku, form ilişkisiyle Lacoste'un hem D N A'sını koruyup hem de ticari giyilebilir formlar yapma gayretinde olduk. Sanırım sonuçlar da gayet güzel çıktı.
Merhaba, Mire Koen ben. Lacoste Pazarlama Müdürüyüm. Yaklaşık iki senedir Eren Perakende bünyesinde çalışıyorum.
Merhaba, Zeynep Altın.
iki bin on bir senesinden beri Eren Holding bünyesinde çalışıyorum. Lacoste Koleksiyon Müdür Yardımcısıyım.
Ben Gizem İzer. on bir yıldır Eren Perakende bünyesinde çalışıyorum. Tasarım Merkezi Müdürüyüm.
İMA ile ilk işbirliği projesi bize geldiği zaman çok heyecanlandık. Çünkü Lacoste Türkiye olarak bizim için de çok farklı bir projeydi. Markanın yeni nesil gençlerle yorumlanması ve onların gözünden farklı, e, tasarımların ortaya çıkarılması bizi çok heyecanlandırdı. Bugüne çok güzel tasarımlar çıktı. Gerçekten markanın gitmek istediği noktalar, markanın D N A'sı çok iyi anlaşılmış ve çok güzel parçalar ortaya çıkmıştı. Tüm emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Yeni nesil gençlikten beklentim bayağı parlak benim. Bu gördüğüm projelerde bunu zaten doğruladı. Kullanılan teknikler olsun, kullanılan kumaşlar, renkler, teknik özellikli kumaşlar, Ar Ge tarafında gösterdikleri ileri görüş beni bayağı büyüledi.
Sürdürülebilirlik konusuna vurgu olsun, doğa temalı, uzay temalı, Endüstri dört sıfır çalışmalarıyla gerçekten yeni neslin çok başka bir tasarım bakış açısına sahip olduğunu görüyoruz. Güzel tasarımlar ortaya çıkacağına eminim.